Antik Roma dini, kendi içinde oldukça zengin ve karmaşık bir yapıya sahip olmakla birlikte, Etrüsk ve özellikle Yunan diniyle derin bağlantılar taşır. Bu etkileşimlerin en belirgin örneklerinden biri, Roma'nın baş tanrısı Jüpiter'in kökenleri ve benzerlik gösterdiği diğer medeniyetlerin yüce tanrılarıdır. Roma İmparatorluğu'nun yayılmasıyla birlikte, fethettikleri topraklardaki inanç sistemlerinden de etkilenmiş, ancak kendi özgün yorumlarını da geliştirmişlerdir. Bu bağlamda, Jüpiter'i Etrüsk tanrısı Tinia ve Yunan tanrısı Zeus ile karşılaştırmak, Antik Akdeniz dünyasının dini senkretizmini, farklı inanç sistemlerinin birbirini etkileyip harmanlaması, anlamak için önemli bir pencere açar. Jüpiter, Roma Panteonu'nun yüce efendisi. Roma mitolojisinde Jüpiter, Latince, Iapiter, tanrıların kralı ve insanların babası olarak kabul edilir. Tam adı Jüpiter Optimus Maximus'tur, yani en iyi ve en yüce Jüpiter anlamına gelir. Bu unvan, onun hem gücünü hem de Roma halkı için taşıdığı önemi vurgular. Jüpiter, gökyüzünün, şimşeklerin ve gök gürültüsünün tanrısıdır. Roma'nın en önemli tapınağı olan Kapitol Tepesi'ndeki Jüpiter Optimus Maximus Tapınağı, onun yüceliğini ve Roma devleti için taşıdığı kutsallığı temsil ederdi. Jüpiter'in ana işlevleri arasında şunlar bulunur. Devletin koruyucusu, Roma'nın güvenliğinden ve refahından sorumluydu. Savaşlarda zafer getiren, antlaşmaları koruyan ve adaleti sağlayan tanrı olarak görülürdü. Senato, Jüpiter'in kutsaması olmadan savaş ilan etmez, önemli siyasi kararlar almazdı. Adalet ve yeminlerin tanrısı, yeminlerin ve anlaşmaların patronuydu. Yalan yere yemin edenleri cezalandıran, adaletsizliği önleyen bir rolü vardı. Jüpiter'in yeminleri ifadesi, Romalılar için en kutsal yemin biçimiydi. Gök ve hava olaylarının hükmedeni, şimşekler ve yıldırımlar onun en belirgin sembolleriydi. Havanın durumunu kontrol eder, yağmuru gönderir ve doğal olaylar üzerinde mutlak bir güce sahipti. Kehanet ve alametlerin kaynağı, kuşların uçuşu, aguri gibi doğa olayları ve göksel fenomenler aracılığıyla kehanetler gönderdiğine inanılırdı. Romalılar, önemli kararlar öncesinde Jüpiter'in gönderdiği işaretleri dikkatle yorumlarlardı. Roma dininde üçlü tanrı anlayışı, Jüpiter, eşi Cano, evlilik ve kadınların tanrıçası ve kızı Minerva, bilgelik, sanat ve savaş tanrıçası ile birlikte Kapitol üçlüsünü oluşturuyordu. Bu üçlü, Roma panteonunun merkezinde yer alır ve devletin resmi kültünde büyük bir öneme sahipti. Jüpiter, çoğu zaman sakallı, kudretli bir erkek olarak tasvir edilirdi. Sembolleri arasında şimşek, kartal ve asa bulunur. Kartal, onun gökyüzündeki egemenliğini ve gücünü simgelerken, şimşekler cezalandırıcı gücünü temsil ederdi.
Tinia, Etrüsklerin baş tanrısı. Roma dininin köklerinde, bugünkü İtalya topraklarında yaşayan Etrüsklerin etkisi büyük olmuştur. Etrüskler, Romalıların kendilerinden önceki önemli medeniyetlerinden biriydi ve Roma'nın kuruluş yıllarından itibaren kültürel ve dini olarak Romalıları etkilemişlerdir. Etrüsk panteonunun baş tanrısı Tinia, bazen Tin olarak da anılır, Yunan mitolojisindeki Zeus ve Roma mitolojisindeki Jüpiter'in Etrüsk karşılığıdır. İsminin parlayan gün anlamına geldiği düşünülür. Tinia'nın özellikleri ve rolü. Gökyüzü ve şimşek tanrısı, tıpkı Zeus ve Jüpiter gibi, Tinia da gökyüzünün, şimşeklerin ve gök gürültüsünün tanrısıydı. Yıldırımları kullanma yeteneğiyle bilinirdi ve bu, onun en belirgin özelliklerinden biriydi. Etrüsk üçlüsü, Tinia, eşi Yuni, Roma'daki Cano'ya denk ve kızı Menva, Roma'daki Minerva'ya denk ile birlikte Etrüsklerin baş üçlüsünü oluşturur. Bu üçlü, Roma'daki Kapitol üçlüsüne doğrudan ilham vermiştir. Kehanet ve alametler, Etrüskler, kehanete ve alametlere büyük önem verirlerdi. Tina'nın gönderdiği yıldırım ve diğer göksel işaretler, rahip kahinler, Haruspices tarafından dikkatle yorumlanırdı. Etrüsklerin kehanet sistemleri, Roma dinine de önemli ölçüde geçmiştir. Tanrıların lideri, Etrüsk panteonunun en yüce tanrısı olarak, diğer tanrılar üzerinde bir otoriteye sahipti. Ancak, bazen tek başına karar almaktan ziyade, ilahi konseylerle birlikte hareket ettiği de düşünülürdü. Savaş ve hukuk, savaşlarda Etrüsklere rehberlik eden ve hukuki düzeni koruyan bir rolü de vardı. Sanatsal tasvirler, Tinia, genellikle sakallı, güçlü ve olgun bir erkek figürü olarak tasvir edilirdi. Elinde şimşek demeti veya bir asa tutarken görülürdü. Zeus, Olimpos Dağı'nın kralı. Antik Yunan mitolojisinin en güçlü ve bilinen tanrısı olan Zeus, Olimpos Dağı'ndaki tanrıların kralıdır. O, göklerin, şimşeklerin, gök gürültüsünün ve adaletin tanrısıdır. Kronos ile Ra'nın altıncı ve en küçük çocuğu olan Zeus, Titanomaşi olarak bilinen büyük savaşta babası Kronos'u ve diğer titanları yenerek tahta geçmiştir. Zeus'un temel özellikleri ve rolleri. Olimpos tanrılarının kralı, Yunan panteonunun en tepesinde yer alır ve diğer tanrıların, tanrıçaların ve ölümlülerin kaderleri üzerinde büyük bir güce sahiptir. Adeta bir kral gibi Olimpos'u yönetir. Gök ve hava olaylarının efendisi, en belirgin gücü şimşekleri ve yıldırımları kontrol etmesidir. Yağmuru ve fırtınaları yönlendirir. Bu nedenle bulut toplayıcı olarak da anılır. Adalet ve düzenin sağlayıcısı, hem tanrılar hem de insanlar arasındaki adaleti ve düzeni sağlamaktan sorumludur. Yalan yere yemin edenleri cezalandırır, misafirperverlik kurallarının koruyucusudur, Zeus Hanios.
Kaderin uygulayıcısı, kaderin bizzat kendisi olmasa da, kaderin uygulanmasında önemli bir rol oynar. İnsanların ve tanrıların kaderini belirleyen kararlar alır. Çapkınlıkları ve soy zinciri, Zeus, Yunan mitolojisindeki en çapkın tanrılardan biridir. Hera ile evli olmasına rağmen sayısız tanrıça, nemf ve ölümlü kadınla ilişkisi olmuş ve bu ilişkilerden birçok kahraman ve tanrı doğmuştur, örneğin Herkül, Apollon, Artemis, Athena, Hermes. Bu durum, Yunan mitolojisinin zengin ve karmaşık soy ağacının oluşmasına yol açmıştır. Semboller, en bilinen sembolleri şimşek, kartal ve meşe ağacıdır. Kartal, onun kraliyet gücünü ve göklerdeki hakimiyetini simgeler. Kült merkezleri, Yunanistan genelinde birçok kült merkezi ve tapınağı bulunmaktaydı. En önemlilerinden biri, Olimpiyat oyunlarının da düzenlendiği Olimpiyadaki Büyük Zeus Tapınağı'dır. Jüpiter, Tinia ve Zeus arasındaki benzerlikler. Bu üç yüce tanrı, farklı kültürlerde ortaya çıkmış olsalar da, aralarında dikkat çekici benzerlikler bulunur. Bu benzerlikler, Antik Akdeniz medeniyetleri arasındaki kültürel ve dini alışverişin bir sonucudur. Gökyüzü ve hava tanrısı olmaları, her üç tanrı da gökyüzünün, şimşeklerin ve gök gürültüsünün efendisidir. Bu, onları panteonlarının en güçlü ve korkulan figürleri yapar. Şimşek, her üçünün de ortak ve en güçlü silahıdır. Panteonların liderleri, Jüpiter, Tinia ve Zeus, kendi panteonlarının tartışmasız liderleridir. Diğer tanrılar ve ölümlüler üzerinde en yüksek otoriteye sahiptirler. Üçlü tanrı konsepti, her üç kültürde de, baş tanrı eşi ve bir kızıyla birlikte bir üçlü oluşturur. Zeus'un Hera ve Athena ile olan ilişkisi, ki Athena'nın Zeus'un başından doğuşu özel bir durumu temsil etse de, ile Jüpiter Cano Minerva ve Tinia Uni Menva üçlüleri arasında açık bir paralellik vardır. Bu, Roma'nın Kapitol üçlüsünün Etrüsk ve Yunan modellerinden esinlenerek oluşturulduğunu gösterir. Adalet ve düzen sağlayıcıları, üç tanrı da adaleti sağlama ve evrensel düzeni koruma görevini üstlenir. Yeminlerin ve anlaşmaların koruyucusu olarak, hukuki ve ahlaki bir otoriteye sahiptirler. Kehanet ve alametlerle ilişki, hepsi de kehanetler ve alametler aracılığıyla insanlara mesajlar gönderdiğine inanılan tanrılardır. Özellikle Etrüsklerin ve Romalıların kehanet sistemlerinde bu tanrıların rolü merkeziydi. Kutsal hayvan ve semboller, kartal, her üç tanrının da kutsal hayvanı ve sembolüdür. Bu, onların gökyüzündeki egemenliğini ve yüceliğini vurgular. Asa veya hükümdarlık sembolleri de ortak kullanımlarıdır. Antropomorfik nitelikler, her üç tanrı da insan biçimli, antropomorfik özelliklere sahiptir. İnsanlar gibi düşünür, hisseder ve davranırlar, ancak insanüstü güçlere ve ölümsüzlüğe sahiptirler. Jüpiter, Tinia ve Zeus arasındaki farklılıklar. Benzerlikler kadar olmasa da, bu üç tanrı arasında kültürel ve dini bağlamlarından kaynaklanan önemli farklılıklar da bulunur.
Mitolojik anlatıların detayları. Zeus, Yunan mitolojisi, Zeus'un doğumundan babası Kronos'u devirmesine, Titanomaşi Savaşı'na ve sayısız ilişkisine kadar çok zengin ve ayrıntılı bir hikaye koleksiyonuna sahiptir. Bu hikayeler, onun kişiliğini, güçlerini ve Olimpos'taki rolünü derinlemesine işler. Jüpiter, Roma mitolojisi, genellikle Yunan mitolojisinden daha az ayrıntılı ve karakterize edilmiştir. Jüpiter'in hikayeleri genellikle Zeus'unkilerden türetilmiştir ve daha çok Roma devletinin işleyişi ve Romalıların erdemleriyle ilişkilidir. Romalılar, tanrılarının kişilik özelliklerinden ziyade, onların işlevlerine ve devletle olan bağlarına odaklanmışlardır. Tinia, Etrüsk mitolojisi hakkında günümüze ulaşan yazılı kaynaklar, Yunan ve Roma'ya göre çok daha azdır. Bu nedenle Tinia'nın kişiliği, ilişkileri ve mitolojik anlatıları hakkında Zeus ve Jüpiter'e kıyasla daha az şey bilinmektedir. Etrüsk dini, kehanet ve ritüel pratiğine daha fazla vurgu yapmıştır. Vurgulanan roller ve öncelikler. Zeus, Zeus'un rolü, evrenin kozmik düzenini korumak ve Olimpos tanrılarının liderliğini üstlenmek gibi daha geniş, evrensel bir nitelik taşır. Aynı zamanda çok sayıda aşk ilişkisiyle de bilinir. Jüpiter, Jüpiter'in rolü, Roma devleti, yasaları, antlaşmaları ve askeri başarılarıyla çok daha doğrudan bağlantılıdır. Romalılar için devlet tanrısı niteliği ağır basar. Onun kişisel hikayeleri yerine, devletin refahını ve düzenini sağlayan gücüne vurgu yapılır. Tinia, Tina'nın rolü de göksel olaylar ve kehanetlerle yakından ilişkilidir. Etrüsklerin dini pratiklerinde, özellikle gökbilim ve yıldırım yorumculuğu gibi alanlarda Tina'nın rehberliği merkezi bir yer tutmuştur. Kültürel bağlam ve dini gelişim. Yunan dini, antik Yunan dini, şehir devletlerinin, polis, kültürel kimlikleriyle iç içe geçmiş, felsefi ve sanatsal olarak zengin bir yapıya sahiptir. Zeus, bu zengin kültürel mirasın merkezindedir. Etrüsk dini, Etrüsk dini, Romalılar tarafından büyük ölçüde benimsenmiş ve Roma dini üzerinde kalıcı bir etki bırakmıştır. Etrüsklerin dini pratikleri, Roma'nın kehanet ve ritüel sistemlerinin temelini oluşturmuştur. Roma dini, Roma dini, özellikle imparatorluk döneminde, siyasi ve askeri gücün bir aracı olarak kullanılmıştır. Jüpiter kültü, Roma'nın gücünü ve evrenselliğini simgelemiştir. Roma, fethettiği bölgelerdeki yerel tanrıları da kendi panteonuna entegre ederek, esnek ve kapsayıcı bir dini yapı sergilemiştir. Soy ağacı ve aile ilişkileri. Zeus, Kronos ve Ra'nın oğludur ve Hera ile evlidir. Mitolojide birçok kardeşi, Poseidon, Hades, Hestia, Demeter ve çocukları vardır. Jüpiter, Satürn ve Ops'un oğlu olup, Cano ile evlidir. Neptün, Plüton, Vesta, Ceres gibi kardeşleri bulunur. Bu soy ağacı, doğrudan Yunan mitolojisindeki Kronos, Rhea, Zeus, Poseidon, Hades, Hestia, Demeter eşleşmesine denk gelir.
Tinia, Uni'nin kocası ve Herkül'ün, Herkül'ün Etrüskçe karşılığı, babasıdır. Etrüsk soy ağacının detayları, Yunan ve Roma'ya göre daha az bilinir. Özetle, Jüpiter, Tinia ve Zeus arasındaki benzerlikler, Hint-Avrupa kökenli mitolojilerin ve Akdeniz medeniyetleri arasındaki kültürel alışverişin doğal bir sonucudur. Her üç tanrı da gökyüzünün, şimşeklerin ve tanrıların lideri konumundadır. Ancak, her bir kültürün kendi özgün yorumları ve dini öncelikleri, bu tanrıların mitolojik anlatılarında ve kültürel rollerinde farklılıklar yaratmıştır. Romalılar, Etrüsklerden ve Yunanlardan aldıkları dini unsurları kendi siyasi ve sosyal yapılarına uygun şekilde yeniden yorumlayarak Jüpiter'i Roma'nın en yüce koruyucusu haline getirmişlerdir.